Hamra cami süpürgeleri dünyaya hitap etmektedir. Hamra cami süpürgeleri Türkiye'de üretilmektedir. altmış santim fırça dövücü sistemi ile dipteki tozları halıları fırçalayarak temizler. Fırça halı üzerinde kendiliğinden döner ve ekstra güç kullanımına gerek kalmaz. Süpürgelerimiz halı tüylerinin arasını açarak keçeleşmeyi önler ve halıların ömrünü uzatır. Halılar canlı ve yumuşak kalır. Ev süpürgeleri sadece halıların yüzeyini temizlerken Hamra cami süpürgeleri tek seferde bir safın yarısını süpürerek derinlemesine temizlik yapar. bin metrekare cami temizliği bir saate biter. yirmi metre kablo uzunluğuna sahiptir. Makinelerin girmediği yerler emici teleskopik boru sistemi ile temizlenebilir. Sürekli kullanılabilir bez torbaya ve HEPA filtreye sahiptir. Süpürgelerimiz Türkiye'de altmış binin üzerindeki camide ve yurt dışında kırktan fazla ülkede kullanılmaktadır. Tüm camilerin ihtiyacı olan süpürgelerimizi camilere hayrınıza alabilirsiniz.